Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kahvaltı sofralarımız için kremalı nefis bir ekmek yapacağız. Yoğurma kabına bir paket maya, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı krema, bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sütü alıp karıştırıyoruz. Üzerine altı buçuk su bardağı unu alıp yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamurdan yumurta büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Oklava yardımı ile uzunluğuna açıyoruz. Açtığımız hamuru iki tarafından katlayarak ortada birleştiriyoruz. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırlayıp tepsimize alıyoruz. iki saat kadar tepside mayalanmaya bırakıyoruz. Üzerini bıçak yardımı ile bu şekilde çizip un serpip önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında on beş yirmi dakika arası pişiriyoruz. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.